Ne yapıyorsun? Göktuğ, düşeceksin oradan. İn oradan aşağı anneciğim. İner misin lütfen? Göktuğ. Aferin. İn anneciğim. Beni mi kandırdın sen? İner misin Göktuğ oradan? Hadi anneciğim in. İn balım. Balım in. İş olacaksın. Göktuğ, iş olacaksın. Bak. Kızıyor musun sen bana? Kızıyor musun? Yardım edeyim mi sana? İnecek mi? İnecek mi kuzum oradan? Göktuğ. Abisi inmiyor.
İnmiyor.
İnmiyor annem ya mama. Aha indi ya mamasımız. Göktuğ in. Tamam Talha, dur bırak annem düşer. Al tamam. Aferin abi topladı. Nereye götürüyor anne? Nereye götürüyor abi? Abicik.
Anne.
Ne yapıyorsun? Aha abi kaçırdı. Abi kaçırdı, yoruldu.
Tekrar çıkacak.
Evet annem, tekrar çıkacaktı. Çok yamamaz bu kardeş, çok.
Topladım ben.
Çok.